Orada hani dünyadaki e, esas e, bu işi yapanlara soracağız. Hem gençleri soracağız, hem kadınları soracağız. E, hem e, bu bir buçuk milyon kişi doğrudan satış girişimcisi ya, onları soracağız. Amway'i herhalde herkes biliyor. Bir marka olarak çok tanınıyor. E, yıllardır doğrudan satışla biliniyorsunuz. E, kaç e, girişimciniz var şirket olarak?
E, <laughs> şirket olarak mı?
Evet.
İsterseniz ben şirket olarak çok fazla e, şeye girmeyeyim ama evet, e, üç yüz binin üstünde serbest girişimcimiz var.
Merak ettiğim için sordum. E, Ahmet Bey'e de soracağım. <laughs> üç yüz bin üzerinde.
E, ama bu tabii bu sayı her geçen gün artıyor. E, ben de eğer arzu ederseniz e, panelin bir bölümü olarak e, doğrudan satışın ülkemizde nasıl kısaca bir geliştiğini e, ve de yaptırmış olduğumuz e, bir e, araştırmanın, büyük bir araştırmanın e, sonuçlarını paylaşayım sizle.
Tamam.
E, e, öncelikle e, ben de tüm davetlere, katılımcılara hoş geldiniz demek istiyorum. E, doğrudan satış e, ülkemizde e, yetmişli yıllarda yerel firmalar tarafından e, kitap ve ansiklopedi satışıyla başlamış. Daha sonra uluslararası firmaların e, da yavaş yavaş Türkiye pazarına girmesiyle e, bugün e, güzellik ve kişisel bakımdan e, ev bakımına, ev teknolojisine, beslenme destek ürünlerine kadar çok geniş bir ürün yelpazesinin tüketicilere sunulduğu bir sektör haline gelmiş. E, bugün herkes de biliyor ki, e, davetlerimiz, katılımcılar herkes de biliyor ki zaman çok önemli bir değer. Artık e, Türkiye'de de zamanın değerini bilen e, bilinçli tüketiciler alışverişlerini gerçekleştirmek için doğrudan satışın kendilerine sunduğu kolaylık ve kişiye özel servis olanaklarını kullanmayı tercih ediyorlar. E, Türkiye'de doğrudan satış yoluyla tüketici kendisinin, ailesinin ve evinin birçok ihtiyacını istediği zaman istediği yerde ürün ve hizmetin her türlü özelliği kendisine birebir anlatılarak teslim alabiliyor. Kolaylık, güvence, zamandan e, tasarruf, kişiye özel hizmet, doğrudan satış yöntemiyle alışverişin her geçen gün daha da artarak Türkiye'de tercih edilme nedeni olmakta. Doğrudan satış işi yapan serbest girişimciler e, satışını yaptıkları ürünlerin tanıtımını yapacakları kişi veya kişilerle önceden karşılıklı mutabık kalınan bir zamanda yerde buluşarak ürün tanıtımını ve satışını yapıyorlar. Türkiye'de doğrudan satış işi ilk bakışta daha çok kadınların ilgisini çekse de erkekler tarafından da karlı bir iş ve kendi işini kurma olanağı olarak değerlendirilmekte. Türkiye'de doğrudan satış her kesimden insana yaş, cinsiyet, eğitim düzeyi ve deneyim gibi ayrımlar yapmadan gelir olanağı sağlamakta.
Doğrudan satış işinde kazanç olanakları tamamen işe ayrılan zaman, gayret ve ilgi gibi kişiden kişiye değişen faktörlere bağlı.
Burada, burada bir şey söyleyebilir misin?
Tabii ki.
<laughs> üç yüz dolar da kazanan varmış, yirmi bin dolar da kazanan.
Ee, burada tabii rakamlara çok fazla girmek istemiyorum ama şüphesiz ki e, biraz evvel sizin de söylediğiniz gibi evet, esnek bir iş olduğu için e, işe ayrılan zaman, e, gösterilen disiplin, e, çalışma azmi gibi faktörlere bağlı olarak e, birkaç yüz lirayla birkaç bin lira arasında e, değişen e, kazançlar olabilmektedir.
Ortada bir sırrı var mı? Bu bütün bunları saydınız ama hani en önemlisi. Değişik.
Çok yüksek kazançları e, telaffuz etmek istemiyorum, e, yanlış anlaşılabiliyor. Ama tabii e, gerçekten büyük grubu olan, bu işi gerçekten çok disiplinli ve profesyonel yapan e, serbest girişimcilerin de yüksek miktarlarda bir para kazandığı, tıpkı her serbest girişimcinin, her kendi işini kuran kişinin olduğu gibi mümkün. E, şöyle söylemek istiyorum, biraz siz e, değindiniz. Doğrudan satış e, yirmi dört senedir bu sektörün içinde olan bir insan olarak e, bana kalırsa yirmi birinci yüzyılın satış yöntemi. Bunu çok iddialı bir şekilde söylüyorum. E, çünkü evet, çünkü evet, evet, çünkü müşteri ilişkileri dediğimiz müşterileri tanımak, onların ihtiyaçlarını ve seçimlerini anlamak, e, müşterileri dinlemek, onların önem verdiği değerlere konsantre olmak, müşterileri önemsediğinizi göstermenin ve onların hayatını kolaylaştırmanın yeni yollarını bulmak, müşteriye sadece ürün değil çözümler üretmek ve bu çözümleri müşterilerle birlikte geliştirmek, e, müşterilerle diyalog kurmak, güven ve sadakat yaratmak ve iyi müşterilerin ise takdir edilmesi ve ödüllendirilmesi gibi kavramların ülkemizde yeni yeni e, duyulmaya başladığı bu son yıllarda doğrudan satış şirketleri özellikle e, bütün bu açıkladığım müşteri e, ile ilgili olan bu çok önemli kriterleri, bu C R M faktörlerini uzun yıllardır pratikte uygulamaktadırlar.
Evet, çünkü hep eski yöntem artık bitti falan deniliyor ya, o anlamda önemli.
Dolayısıyla bana kalırsa doğrudan satış yirmi birinci yüzyılın işi ve perakende sektöründen bence kat ve kat e, ileride. E, biraz evvel e, konuşmacılar bahsettiler doğrudan satışın bir e, e-ticaretle olan ilişkisinden ama ben şunu söylüyorum, doğrudan satış işi, doğrudan satış işi yapan serbest girişimciler aslında hem yüz yüze dediğimiz iletişimi kurup biraz evvel söylediğim bu C R M faktörlerini son derece e, pratikte uygulamakla birlikte aynı zamanda e, webin, internetin nimetlerinden de faydalanarak bunu çok geniş bir grupta bir iletişim, bir işi büyütme, ürün satışını da içine katarak çok ciddi anlamda kullanıyorlar.
Destek mi görüyorsunuz birbirlerine?
Dolayısıyla bana kalırsa bravo, teknoloji kesinlikle.
Teknolojiyi de kullanıyorlar. Mesela akıllı telefonlar, e, gruplar oluşturuluyor daha hızlı, evet.
Artık artık zaman önemli diyoruz. Ne yapıyor bir serbest girişimci?
Yani siz hızlı ayak uydurduk diyorsunuz.
Gidiyor. Kesinlikle ben perakendeden birkaç adım ileride olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü serbest girişimci grubuyla toplantısını yapıyor.
e, ürünlerini tanıtıyor. Satışa sıra geldiğinde hop mobil, belki uçağa giderken satışlarını o sırada gerçekleştiriyor. Dolayısıyla bunlar çok önemli.
Belki ürünlerini kendi web sitesine koyuyor.
Bravo. Bütün bunları yapabiliyor. Dolayısıyla e, internetle doğrudan satışı bir araya geldiği çok önemli sinerji yarattığı merhaleler de var. O, dolayısıyla ben Türkiye'de doğrudan satış sektörünün önümüzdeki yıllarda daha da büyüyerek daha çok kişiye ekonomik bağımsızlık ve kişisel gelişim imkanı vereceğine ve ekonomimizin gelişimine her geçen gün daha fazla katkıda bulunacağına inanıyorum. Ee, doğrudan satış sektörü ulusal ekonomilere değer yaratacak kazanç fırsatları sağladığı gibi girişimciliği de teşvik eder ve cesaretlendirir. Bu yıl yedincisi yayınlanan AGER, Amway Global Girişimcilik Raporu, bütün dünyada kendi işine sahip olma ve girişimcilik konusunda değerli veriler sağlayan kapsamı ve sürekliliği sebebiyle de kamuoyunun nabzını ölçen önemli bir araştırma. Yedincisi yapıldı bu sene.
Hı hı. Ne dedi o araştırma başkan?
Araştırmanın amacı girişimcilik üzerindeki tartışmaları teşvik etmek, tıpkı şimdiki yaptığımız gibi modern ekonomilerde girişimciliğin rolünün önemi hakkında toplumsal bilinci yükseltmektir. Bizler girişimciliği güçlendirmenin ekonomik büyümeye ve refaha katkı yaptığına inanıyoruz. Dünyada girişimcilik trendlerini ortaya koyan bu rapor kırk beş ülkede elli binden fazla kişiyle birebir görüşülerek yapıldı. iki bin on altı yılı çalışmasına global ölçekte yanıt verenlerin yüzde yetmiş yedisi girişimciliğe karşı olumlu bir tutum içinde. Tüm dünyada Y kuşağının ve otuz beş kırk dokuz yaş grubunun girişimciliğe olan olumlu tavrı yüzde seksen gibi bir oranla oldukça yüksek. AGER raporunun bireylerin bir işverenden bağımsız iş arama trendinin yükselişe geçtiği de gözlemlenmekte. Dünya çapında bu çalışmamıza cevap verenlerin yüzde otuz dokuzu önümüzdeki beş yıl içinde kendi işine sahip olmayı arzulamakta. Bu sonuçlar
Yani herkes girişimci olmak istiyor. Bir, bir
büyük bir, büyük bir bu konuda istek ve arzu var.
istek var.
Biraz evvel bahsettiğimiz gibi esnek çalışma ortamı, kendine ait e, çalışma olanakları gibi. E, AGER iki bin on altı raporunun Türkiye verilerine baktığımızda da, bu da e, bizim ülkemiz için son derece önemli. Bu yıl Türkiye'deki araştırmaya katılanların yüzde kırk ikisinin girişimcilik konusunda olumlu bir tutum sergilediğini görüyoruz. Bu araştırmada çok önemli bir şey var. Girişimcilik ruhu endeksi. Bu nedir? Arzu etme, uygulama ve sosyal baskıya karşı kararlılıktan oluşan üç boyutta girişimcilik ruhunu ölçümlemektedir. Türkiye'nin girişimcilik ruhu endeks puanı yüzde kırk dört. Yani Avrupa ülkeleriyle yaklaşık aynı düzeyde.
Türkiye'de araştırmaya yanıt verenlerin yüzde yirmi üçünün girişimcilik konusunda arzu eden, yeni işe başlama yeteneği olduğunu düşünen, sosyal baskıya karşı direnen bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz.
Bravo.
Bu bağlamda Türkiye sonuçları evet Avrupa Birliği ülkelerinden yüksek ve yüzde yirmi dört olan dünya ortalamasından yalnızca bir puan düşük.
Cesaret her şey.
Dolayısıyla alacağımız daha yol var. Bunun anlamı tam kapasitesi olan ve girişimci olmaya hazır, göz ardı edilmeyecek kadar önemli bir grubun Türkiye'de var olduğu. Fakat yine de önümüzde alınacak dediğim gibi gerçek bir yol var.
Devasa bir
Evet, yani Türk girişimciliği konusunda hala ümitliyiz. Hatta yanıt verenlerin yüzde kırk ikisi girişimciliğe karşı olumlu bakmaktadır. Türklerin yüzde yirmi üçü kendi işini kurmayı arzu ederken yeteneklerine de inanmaktadır. Peki, Türkler niçin kendi işinin sahibi olmak, bağımsız olmak istiyor? Yine araştırma sonuçlarına göre katılımcıların yüzde yirmi dokuzu kendi işinin patronu olmak için, yüzde yirmi beşi kişisel tatmin için, yüzde yirmi beşi ek gelir imkanı için, yüzde on dokuzu işsiz olduğu için, yüzde on üçü ise aile ve kariyer dengesi sebebiyle kendi işinin sahibi olmak istiyor. Esnek ve yarı zamanlı çalışma modellerine giderek artan ilgiyle bağlantılı modern çalışma ortamlarındaki gelişmeler insanların gelecekte nasıl çalışmak istedikleri sorusunu akla getirmektedir. Bu özellikle Y kuşağı kapsamındaki genç insanlar için geçerlidir. Sonuç olarak doğrudan satış sektörü olarak bizler ulusal ekonomiler için girişimciliğin öneminin tartışılmaz olduğuna, insanları kendilerini, kendi işlerine adamaları ve kendi kişisel sorumluluklarını üstlenmeleri yönünden güçlendirmemiz gerektiğine inanmaktayız. Sektörümüz adına herkese eşit bir iş fırsatı olanağı vererek girişimciliğe tüm dünyada verdiğimiz desteği ülkemizde de uzun yıllardır devam ettirmekten gurur duyduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim hocam.